Herkese merhaba. Güzel bir modeli tanıtacağız bugün sizlere. İster özel programlarınızda, ister günlük kağıtınızda kullanabileceğiniz türden. Boy uzunluğumuz nedir günümüz? 138 cm. 138 cm boy uzunluğumuz var. Önünde taş işlemesi var. Kolları balon kol. Kol, kol e, renklerine göre katı burzu ekledik. Renk seçeneklerimiz lacivert, haki, beyaz ve vison rengimiz mevcut. 1 2, dört beden şeklinde üzerindeki bir beden kalıbımız rahat bir krala, esnek dört mevsim kullanabileceğiniz tip kumaştır. 38'den 52 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizi bekliyoruz. <laughs>